Bir keresinde salıncakla o kadar yükseğe çıktım ki salıncak kendi etrafında tur attı.
Heh, ben bir keresinde salıncakta hiç hareket etmeden durdum.
Yani?
Hava çok rüzgarlıydı ama.
Bir keresinde şehrin en yüksek tepesine bisikletle çıktım.
Ben de şehrin en yüksek tepesinden aşağı bisikletle indim.
Buldum. Bir keresinde o kadar erken kalktım ki güneşin doğuşunu gördüm.
Güneşin doğuşunu mu gördün?
Aynen öyle.
Nasıldı peki?
Muhteşemdi. Hayatımda gördüğüm en güzel manzaraydı.
Herhalde güneş birazdan doğar. İşte güneş doğuyor. Yaşasın. O da ne? Aa! <laughs> Bu da neydi böyle? Zeytin, bir kadın aynı zamanda da bir kelebek olabilir mi?
Kelebek mi?
Evet, kelebek.
Bu imkansız.
Oh, çok rahatladım.
Bu imkansız dedim ama kelebek kadından bahsediyorsan o başka bir konu tabii.
Kelebek kadın mı?
Evet, kelebek kadın.
Bu kadın nerede yaşıyor? Göl tarafında değildir umarım.
Göl mü? Ne gölü? Ha, evet tabii göl tarafında yaşıyor. Hı hı. Kelebek kadın her sabah göl kıyısına gelir.
Evet, göl kıyısına. Hem de bisikletle.
Bisiklet mi? Ne? Ha, evet bisikletle gelir. Aslında bazen bisikletle, bazen de kanatlarını çırparak gelir.
Evet, kanatlarını da çırpıyordu.
Kelebek kadının bir de çok güçlü bir sesi vardır.
Aynı bir korna gibi değil mi?
Ha? Korna mı dedin?
Ne gülüyorsun Zeytin?
Hiç. Bir yan komik geldi de. Aslında sesi korna gibidir. Kelebek kadın gün doğumundan sonra kendisine yiyecek arar. Kocaman gözleriyle en lezzetli çiçek özünü bulur.
Bir süre aradı zaten.
Ne? Aradı mı? <laughs> Bulduğunda da ağzındaki boruyla yemeğini mi içti yoksa? <laughs>
Evet Zeytin. Sanki oradaymışsın gibi biliyorsun.
Biliyor muyum? <clears throat> Tabii ki biliyorum. Bilmez miyim? Ben bir kelebek kadın uzmanıyım.
Uzman mı?
Evet, uzman.
Of.
Ne oldu?
Sanırım ben onu gördüm.
Neyi gördün?
Kelebek kadını.
Nasıl yani? Ne zaman gördün?
Bu sabah göle gün doğumunu izlemeye gittiğimde.
Vay, erken mi kalktın?
Evet, hem de çok erken.
Bir fikrim var. Yarın sabah göle gidelim ve şu gördüğün kelebek kadının fotoğrafını çekelim. Hatta belki beraber fotoğraf bile çektirebiliriz.
Asla olmaz. Ben gelmiyorum.
Neden? Yoksa kelebek kadın diye biri yok mu? Ya da onu görmediğin halde gördün mü dedim bana.
Hayır, onu gördüm. Ama yine de gelmek istemiyorum.
Hadi Limon, biraz bakıp geri döneriz ha?
Of, peki ben eve gidiyorum. Sabah erkenden gel o zaman.
Tamam, anlaştık. Sen erken kalk da gerisi kolay. <laughs> Kelebek kadını görmüşmüş. <laughs> Kelebek kadın diye birisi yok ki. <laughs> Her uydurduğum şeye inanıyor. <laughs>
Aa, Zeytin, galiba bu o. Kelebek kadın.
Hayır, değil bence.
Antenleri var ama.
Kelebek kadının büyük, kocaman gözleri var. Ve ağzından çıkan upuzun bir tüpü olmalı. Kornaya benzer bir ses çıkarmalı. Ve de kanatları olmalı. Kelebek kadın gerçekmiş. Kelebek kadın gerçekmiş.
Şşt, çıkıyor galiba.
Hadi takip edelim onu. İşte orada. Hadi biz de içeri girelim.
<laughs> Bu uyku tulumunu çok beğendim. Satın alıyorum. <laughs>
Kelebek kadın bildiğimiz yaşlı bir teyzeymiş.
Uf, hayır, bunu kabul etmiyorum. Bence kelebek kadın var ve ben bunu belgeleyeceğim.
Hey dur, nereye gidiyorsun?
<coughs>
Sana nasıl yardımcı olabilirim?
Bir ricada bulunmak istiyorum. Sizinle bir fotoğraf çektirebilir miyim? <laughs>
Tabii ki canım. Neden olmasın?
Ay, şöyle biraz geriye gelebilir miyiz? Bir de rica etsem kaskınızı takıp kollarınızı kaldırabilir misiniz?
Hepsi bu muydu?
Hı hı. Hadi Limon, fotoğrafımızı çek.
<laughs> Çektim. <laughs> Kelebek kadın uzmanı Zeytin. <laughs>
Tamam, dalga geçme artık.
Aman ne uzman. <laughs>
<laughs>